Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda küçük bir yapay zeka uygulaması yapacağız. Yapacağımız uygulamada web kamera kullanılarak yaş tahmini bulunacak ve Emblok uygulaması kullanacağız. İlk olarak Emblo'a girelim. Arama bölümüne Emblok yazıyoruz. İlk sonuca tıklayalım. Make with Code Emblok sayfası geldi. Hemen şu altta Code with Robots var. Code with Python var. Code with Blocks'a tıklıyoruz arkadaşlar. İlk sayfada varsayılan bir hesap geliyor. Bu hesap içerisinde basit kodlar var. Küçük de bir uygulama var. Bu uygulamaya bakacak olursak şu şekilde boşluk tuşuyla bastığınızda tavayı buradaki canavara fırlatan basit bir uygulama yapılmış halde. Bu uygulamayla bir işimiz yok. Ondan dolayı dosyadan yeni diyebiliriz. Bir de yapay zeka uygulamaları yapabilmek için sağ taraftaki bakın buradaki giriş bölümünden şuradan da kayıt olup oturum açmamız lazım ya da Google hesabımıza giriş yapabiliriz. Evet. Girişte yaptıktan sonra en blokta aygıtlar bölümü var. Bu projemizde aygıtlarla hiçbir işimiz olmadığı için burayı kapatıyorum. bir P'yi de kapatıyorum. Çarpıya bastım ve sildim. Kuklalar bölümünden kendime uygun bir kukla ekleyeceğim şimdi ilk olarak. Ondan dolayı panda kuklasını da sildim. Artıya basıp kuklalar bölümünden robot ya da bot yazarak örnek kuklalar bulabilirsiniz. Burada mesela embot çizimleri var. Bu olabilir ya da robot yazıp şurada bir tane robot var o olabilir ya da herhangi bir hayvan kuklası da kullanabilirsiniz arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bunlardan bir tanesini de kullanabilirsiniz ben bir emot kuklası kullanacağım onun için buraya bot yazıyorum yani hepsine tıkladığımda evet bunlardan herhangi bir tanesi olabilir mesela şunu kullandım bakın şeyi de varmış ee, farklı kostümleri de var tamam dedim ve ekledim sayfama Şimdi uygulamam şu şekilde olacak. Ee, kuklaya tıkladığımızda yani robota tıkladığımızda Robot açılan kamerayla bizim yaşımızı tahmin edecek Ve bizi Arka planda Yaşımıza uygun bir arka plana götürecek. Ondan dolayı e, Arka planları oluşturalım şimdi hızlıca Arka planlara gidiyorum Tıkladım Kostüm şuradan artıya tıkladım Şimdi ilk olarak 05 yaş aralığında bir arka plan ekleyelim Onun için şu kids room var bakın burada birkaç tane kids room var 2 tane bunu ekledim Birinci arka planım bu Sonra kostümlere girip Buradan bakın şu mevcut arka planı siliyorum Kids room kaldı i̇şte Dekor ekle diyerek diğer arka planları ekleyeceğim İkincisi e, Okul arka planları olsun Şunu ekledim Sonra okul çağından sonra, ki arka planım üniversite olsun burada yine bir school var bunu ekledim playground da olabilir bu da üniversite kampüsüne benziyor sonra üniversite bittikten sonra iş hayatı olacağı için burada iç mekanlardan ofis e, arka planı vardı evet şurada ofis 1 ofis 2 ofis 3 var görüyorsunuz bunlardan bir tanesini ekleyebilirsiniz ofis 1'i ekliyorum. İş hayatı bittikten sonra e, emeklilik hayatı olduğunu düşünürsek burada da kamp, kamping ya da şuradan tatiller deyip e, sahil kenarı gibi e, daha çok tatil için ayrılan arka planlardan bir tanesini ekleyebilirsiniz. Biraz, ya da şu kamping ekleyelim. Şu kamping olsun. Bunu da ekledim. Şimdi 5 tane arka planımız var. E, sahneye eklediğimiz robot bu arka plan bizim yaşımıza göre bizi arka planlardan birine götürecek. Uygun olana götürecek. Ama ilk olarak da girişte başlangıç arka planı ekleyelim bir tane de. Bunun içinde buradan boşluk diyor. Bakın boşluklardan olabilir. Dış mekanlardan olabilir. Bakalım hemen uygun bir tanesini bulalım. Böyle bir orman gökyüzü olabilir. Evet şunu alalım. Şunu aldım. Alt skirt. Bu da bizim giriş arka planımız olsun. Evet, arka planımız bu. Ee, bu robotumuzun da yönünü çevirdim. İkinci kostümü de yönünü çevirdim. Şöyle sağa yerleştirdim. Daha büyük sahne görseli için şu alttaki düğmeye tıklıyoruz. Bakın sahnemiz burada. Robotumuzun iki kostümü var. Bu kostümleri de isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi buradan çıkıyorum. Ee, tabii şu arka plana şuraya yazı yazabiliriz robotumuzun üzerine de yazı yazabiliriz şöyle yaş tahmini için tıklayın yaş tahmini buraya da yaş tahmini oyunu gibi yazılar yazabiliriz şimdi gelelim yapay zeka eklentisine uzantıya tıklıyoruz şuradan buradan bilişsel hizmetleri tıklayıp ekle diyerek giriş yapmış olmanız lazım burada farklı uygulama çeşitleri var yapabileceğimiz bunlardan biz hangisini seçeceğiz Yaş tahmini, yaş tanımayı, şurada recognize people's age after kodunu aldık. Bu iki kod, bu kod bize e, kamerayı açtıracak. Bu da kameradan algıladığı tahmini tutacak. İki tane çok önemli kod. Bu kodları kullanarak programımızı yapacağız şimdi. Peki bu kodlar nerede olacak? Kuklaya tıkladığımda çalışacak. Ondan dolayı olaylara geliyorum. Bu kukla tıklanınca, şurayı biraz büyütelim, şurayı da küçültelim. Evet bu kukla tıklanınca ne olacak? Bakın tıkladığım anda kameranın çıkması gerekiyor. Kuklaya tıkladım. Bakın kamera geliyor. Gördüğünüz gibi. Ve şuradan yaş tahminini bir saniye sonra veriyor. Bakın ne çok isabetli bir tahmin olmuş. Şimdi ee, kuklaya tıklayınca ne olacak? yaş tahminine başlayacak. Ama önce de e, yeşil bayrağı tıklandığında da bizim ilk dekorumuza ilk dekorumuza gelmesi lazım. O da şurada yeşil bayrağı tıkladığımızda kılık değil pardon dekor olacak. Hangi dekor? Bakalım buradan outskirt dekoruydu. Yani bayrağı tıkladığımızda bu dekordan başlamasını istiyoruz. Bu kuklaya tıkladığımızda da önce bir bip sesi alalım. Tıklayıp tıklamadığımızı Anlamak için, bakın bu şekilde bir bip sesi aldık. Şimdi bip sesini aldıktan sonra artık başlayalım. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki ilk olarak eğer yaş tahmini, yaş tahmini işlemlerden e, şu operatörü kullanalım, biraz büyütelim görebilmeniz için yaş tahmini sonucu diyelim ki 60'tan küçükse. 60'tan küçükse ne olsun? Ee, tekrar bir daha yaş tahminine baksın. Kopyasını çıkartıyorum. İçine attım bunun. 60'tan küçükse adım adım gidelim. 60'tan küçükse diğer ihtimallere baksın. 60'tan küçük değilse yani 60'a eşit ve büyükse o zaman farklı bir dekora gitsin. Hangi dekora gitsin? Şuradan alalım. Kids Room'dan ee, Camp dekoruna gitsin. Ve gittikten sonra desin ki eee şunu silelim. Güzel bir tatil. Güzel bir gün desin. Ya da ne güzel bir gün desin. Ne güzel bir gün dedi. Tamam. Sonra 60'tan küçükse ne olacak? Diğer ihtimale bakıyoruz. 60'tan küçükse 25'ten küçük mü diye baksın. 25'ten küçükse üniversite ve diğer alttaki ihtimaller olsun. 60 ile 25 arasında ise da çalışsın. Çalışma hayatına katılmış olsun. O zaman hemen şuraya şu kodları alabilirim. Aldım ve şuraya ekledim. Hangi dekor? Ofis dekoru ve ne desin? Çalışma hayatında başarılar dilerim. Hayatında başarılar dilerim dedi. Sonra 25'ten küçük olmasından sonra başka ihtimaller de var. O ihtimallere bakalım şimdi. De. 25'ten küçükse e, şunu şöyle göstereyim size. 25'ten küçükse şuradaki ihtimalimiz ne olsun? Bu sefer de 18'in küçük mü diye baksın. Yani 18 ile 25 arası üniversiteye gideceğini düşündüğümüz için burada school bir yüksek öğretim yüksek öğrenim yüksek öğrenime devam etmelisin diyelim şimdi atalım buraya ve ne olacak böyle 25'ten küçükse bakacak eğer ki 18'den küçükse buradaki içindeki şu anda eklemediğimiz ihtimaller gerçekleşecek değilse yani 25 ile 18 arasında ol olma ihtimali de o zaman yüksek öğrenim için eklediğimiz dekora gitsin. bir tane daha aldım burada da diyeceğim ki 0-6 yaş üzerine bu ihtimalle gerçekleşsin 6 yaşından büyükse 18 en küçükse Classroom şimdi okula gitme zamanı gitme zamanı desin bir de koyalım Burada da school bir dekoruna geçsin. Ve desin ki son olarak da eğer 6'dan küçükse de şunları kopyalıyorum. Şuraya atıyorum. Ne olsun? Kids room yani oyun oyun zamanı ya da oyuncaklarla oynayabilirsin. diyecek. Şimdi bakacak olursak çalışmamıza. Büyütüyoruz yeşil bayrağı bastık başlangıç dekorumuz robotumuza bastık kamera açıldı kamerayı yana çektim ve hemen bakın çalışma hayatında başarılar dilerim dedi yaş tahmini ama yaş tahminini ekranda görelim onu unutmuşuz hemen şuraya üstte yaş tahmini kaç olduğunu bize söylemesi için şuraya merhaba deyip sonra yapay zeka bölümünde yaş tahmini sonucunu alıp buraya koydum ve bize tahminini söylesin tekrar çalıştırıyorum bakalım evet, çok hızlı geçtiği için göremedik tekrardan bakalım Evet çok hızlı geçtiği için göremedik ona hemen güzel bir çözüm bulalım <laughs> yaş tahmini sonucu bu çok tabi çözüm var burada bir saniye bekletelim ekranda ekleyelim şimdi çalıştıralım yeşil bayrağı tıkladık başlangıç ekranımız e, Robotumuzu tıkladık bir saniye geçti 40 dedi e, Tabii ki 40 yaşında değilim biraz önce 37 demiştim ama ışıkların <laughs> oyununa göre demek ki değişebiliyor şimdi ee, bu e, bir de tıklandığında sonraki dekor kodunda koyalım ki e, kuklaya tıklanınca bu kuklaya tık, onu da ayrı bir yere koyalım. Bu kuklaya tıklanınca ne yapsın? E, sonraki dekora geçsin. Bakalım nasıl geçiyor görelim. Büyütüyorum. Başlangıç ekranım. geçti evet. 41 dedi. Gittikçe büyütüyorum bakalım. Bir daha yeşil bayrağı tıkladım. Bir daha. 42 dedi. Evet her seferinde biraz daha büyütüyor beni. Yani bir saniyede bir yaş büyüdüm. Şimdi sonraki dekora gitsin gelsin. Öyle yapalım burada. Ee, olaylar. Yani konuşuyor gibi olması için. Kontrol dedim. Hatta burada e, sürekli tekrarlardan alıp şurada 3 tekrarla sonraki kostümü destek araya da bir saniye 0.2 saniye atsak bakalım sonucu görelim Evet 39'u düşürdü tekrar Bu şekilde Konuşuyormuş gibi de tabi detayları yapılabilir biraz daha uğraşmak gerekir daha güzel bir ses ağız uygunluğu olması için çalışılabilir şimdi son olarak yazılarımızı da yazalım arka plana geldim arka planda kostümlere geldim birinci kostümün hemen üst tarafına bunun ne uygulaması olduğunu yazalım yaş tahmini uygulaması uygulaması dedik. Sonra hatta v1.0 v1.0 Sonra bir tane daha robota tıkla sürprize hazır ol diye de öyle kullanıcıyı heveslendiren. Şunu da yazı tipini buradan handwriting yapalım. Ve handwriting olarak şurada dursun. Renkleriyle de oynayabilirsiniz. Oynamasam olmaz zaten. Evet, şu şekilde büyütelim. Bakalım nasıl oldu? Güzel oldu. Evet, uygulamamız son erdi arkadaşlar. Basit, güzel bir yapay zeka uygulaması yapmış olduk. Kodlarımız bunlar. Kupla da yazılı. Ee, Tabi burada siz diğer yaş gruplarının çalışması için mesela kendi yaşınız kaçsa ona göre kostümleri o kostümlerle oynayabilirsiniz. Çalışıp çalışmadığını görebilmeniz için. Bakın burada kit School 1 kalmış. Bu Classroom 2 olacağı yerde. Evet. Bu şekilde bir uygulama oldu. Bir başka uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.